Son zamanların arkadaşlar popüler durumu avokado arası muz dikimi. Çok da mantıklı bana göre. Çünkü avokado en yakın üçüncü dördüncü yılında ürün vermeye başlıyor. Muzsa birinci yılından itibaren <clears throat> muz verimini yapıyor arkadaşlar. Yani yaklaşık bir yıl içinde muzumuzun hasadını yapıp kâra geçiyoruz ya da yaptığımız yatırımın karşılığını almaya başlıyoruz. Ama bu avokadolar için geçerli değil. <clears throat> Artı avokadolar arkadaşlar güneşten çok fazla etkilenen bitkilerdir. Özellikle yapraklardan öte gövde yanmaları çok olur avokadoda. Yaz ayları içinde. <clears throat> Muz da yaz ayları içinde yeşil aksamı e, en yoğun olduğu dönemde olduğu için yapraklanma olarak hem kendi kök bölgesini hem de çevresini çok rahat bir şekilde güneş ışınlarından korur arkadaşlar. Artı rüzgarlardan korur. Göründüğü gibi <clears throat> bu sıra üzerinde avokadolarımız var. Çok da güzel gözüküyor. Çok da iştahlı ve yanında da muzlarımız var. Bu muzlarımız Ağustos gibi doğumlarını yapacak. Ki geçen yılın fidası bunlar arkadaşlar. Yani bahçemiz iki yıllık. Avokadolarımız da yaklaşık aynı. Hem iyi bir şekilde beslendiği için hem de <clears throat> çünkü muza verilen gübrelemelerin aynısı avokadolara da gidiyor. Beslendiği için hem de şiddetli güneş ışınlarına maruz kalmadığı için bitkimiz normal açıkta ekilmiş. <clears throat> Yukarıda da var göründüğü gibi arkadaşlar. Bitkilere göre hem daha iştahlı hem de e, hızlı gelişme gösteriyor. Yaprak renginden de bu belli. Yukarıdaki bahçemizde özellikle güneşten korunmak için kireç dağı dahil, kaolin kili dahil, yapraklara gölge tozu dahil atılabiliyor. O bir yönden özellikle gölge tozları stomaları kapattığı için bitkimizin gelişiminde olumsuz etki yaparken böyle muz arasına dikimi yapılmış <clears throat> bitkilerimizde bu sıkıntılar yaşanmıyor. Daha doğrusu yaşanmaz.
Geçen yıl bu bahçemizden çok güzel, muz olarak da çok güzel bir ürün aldık. Bu araya dikim yapılmış olan avokadolarımızın ve muzlarımızın tamamının neredeyse altyapı masraflarını almış olduk arkadaşlar. Yani bahçe kendi kendini tesis etmiş oldu. Benim de önerdiğim, tavsiye ettiğim bitki çevresine tül çekme olayından öte muzla bunların korunması daha önemli, daha kolay. Karşıda da arkadaşlar bir alt bahçemizde de bu gördükleriniz siyah siyah gözükenlerde avokadoyu korumak için çekilmiş tüller. Oysa onların arasına da muz ekilmiş olsa <clears throat> bu sıkıntılar, daha doğrusu güneşten kaynaklanan sıkıntılar olmaz ve böyle daha ikinci yılında çok da kaliteli avokadolar alabiliriz arkadaşlar. Evet, biz her şartta, her koşulda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kalaycı Tarım farkıyla.